Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Evet, on üç Ağustos itibariyle Ö T V düzenlemesi geldi. Peki arkadaşlar, videomuzu yayınladık Ö T V haberiyle ilgili. Şimdi detaya geçelim. Şimdi araba fiyatlarını hemen güncellemeye başladı sıfır bayiler. Peki sıfır araba fiyatlarında markalar arkadaşlar ne kadar olmalı? Biz size bunu buradan söyleyeceğiz. Bakalım zam yapacaklar mı yapmayacaklar mı buradan göreceksiniz. Çünkü arabaların iki yüz seksen bin lirayla üç yüz yirmi bin lira arasında satılan tüm arabalar arkadaşlar indirim geldi ve biz size olması gereken muhtemel fiyatlarını söyleyeceğiz. Kia cephesinde hemen haberlerimizi verelim arkadaşlar. Kia cephesinde Rio'larda arkadaşlar en yüksek bas paketlerden ziyade yüzde seksenlik vergi dilimine giren modelleri değerlendireceğiz. Oradaki modellerde arkadaşlar iki yüz seksen bin bandında olan Rio'ların satış fiyatında artık arkadaşlar iki yüz otuz üç bin T L'den yukarı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Kia Stonic cephesine baktığımız zaman Kia Stonic'lerin bir üst paketleri arkadaşlar iki yüz seksen dört, iki yüz doksan ve üç yüz bin bandına dayanmıştı arkadaşlar. Kia Stonic cephesinde ise fiyatların maksimum iki yüz otuz bin lirayla iki yüz kırk bin lira arasında olması gerekiyor. Yani yaklaşık kırk kırk beş bin liralık bir indirim olması gerekiyor arkadaşlar. Sportage'ın da en çok satılan bir altı Cool modeli arkadaşlar iki yüz doksan iki bin beş yüzdü. Bu arabanın da yeni fiyatı, şu an güncellenen fiyatının iki yüz kırk beş bin lira olması gerekiyor. Tabi aksesuar bakalım olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Siz buradaki fiyat rakamlarına göre yeni gelecek zamlara oranla kendiniz zam gelip gelmediğini anlayacaksınız ve tabii ki biz size an ve an haber vermeye devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.